Ya abicim biraz daha hızlı gidebilir misin lütfen? Yeni yıla seninle girmeyeyim bir zahmet.
Ablacığım ibre sona dayandı zaten. Ben de izninle yeni yıla tek parça girmek istiyorum.
Oo, yılbaşının en hazır cevap taksicisine denk geldim valla. Hadi abi ne olur ya, hızlı git azıcık daha. Çok teşekkür ederim ya, çok sağ olun. Savaş! Savaş sevgilim, aç kapıyı, ben geldim. Hırçın sevgilin geldi, aç. Yeni yıla sensiz girer miyim hiç? Aç şu kapıyı.
Ne oldu? Ben ne yapıyorum şu an? Evet. Siz Nazlı ile aynı değilsiniz. Nazlı şu an yanımda da değil. Biz Nazlı ile birbirimizi yiyoruz sürekli, evet. Ama Melisa... Ama ben onu çok seviyorum. Melisa, benim yeni yıla Nazlı ile girmem lazım.
Alo Nazlı, neredesin sen?
Asıl sen neredesin ya? Ben eve geldim, kapı duvar. Yeni yıla sensiz girmek istemedim.
Partiye geldim seni bulmaya. Yoksun burada.
Partiye mi gittin? Benim için mi gittin yoksa?
Kim için olacak? Hırçın kız. Söyle neredesin hadi.
Savaş, yalnız yeni yıla girmek üzereyiz. Farkında mısın?
Nazlı, ben sensiz yeni yıla girmeyeceğim.
Ben hemen buradan çıkıyorum. Sen de çık yola. Beni bul.
Tamam bak, ben de hemen buradan çıkıyorum. Ortada buluşalım, tamam?
Tamam hadi. Abicim hadi hadi çabuk. Abi bak şimdi karşıdan motorlu bir çocuk gelecek. Sakın onu kaçırayım deme. Vallahi yeni yıla sokmam seni.
Yılbaşı yılbaşı çattık vallahi ya.
Ne çattık ya? Seviyorum, aşığım belki, olamaz mı?
Olur ablacığım. O da olur.
Ay ya of.
Arkadaşlar hep beraber sayıyoruz. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Savaş!
Nazlım.
Seni seviyorum koca gözlü kız.
Seni seviyorum. Uzaydaki mavi gözlü çocuk.
Başardık.
Başardık. Gel. İyi yıllar sevgilim.
İyi yıllar sevgilim.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.